Merhabalar, Paris Sıkıntısı kitabımız. Bir sanattır kalabalıktan hoşlanmak. Bazı insanlar vardır, bir peri daha beşikteyken üfler onların kulaklarına. Kılıktan kılığa girmenin, kalabalığa karışıp yüzünü maskeyle gizletmenin zevkini, eve duyulan kini ve yolculuk tutkusunu. İşte yalnız o kişi gerçekleştirir kaynaşmayı insanlık hesabına. Ama yalnızlığını doldurmayı bilmeyen de arı kovanı gibi işleyen bir kalabalıkta yalnız olmayı da bilmez. Ruh ne kadar tutkuyla dolup incelirse, düşler o denli onu olağandan uzaklaştırır. Kendi doğal afyonunun gerekli tutarını her insan kendi içinde taşır. Şerbetini durmadan salgılar bu afyon ve durmadan yineler, doğumdan ölüme dek. Zamanın omuzlarınızı çökerten ve sizi yere eğilmeye zorlayan o korkunç ağırlığını duymamak için sürekli sarhoş olmanız gerek. Neyle? İster şarapla, ister şiirle, ister erdemle. Bu sizin bileceğiniz iş ama kendinizden geçin. Her hastanın yatak değiştirme tutkusuna kapıldığı bir hastanedir bu yaşam. Kimi soba karşısında çekmek ister acısını, kimi pencere kıyısında iyileşeceğini sanır. Son alıntı demeyeyim ama kitaptaki bir şiirden, bir olaydan bahsedeyim. Kibar beyefendi kahramanımız, yanında karısı, biraz atış yapayım, biraz stres atayım der ve başlar atış yapmaya, her attığı karavana. Ama öyle böyle karavana değil yani, dağlara taşlara. Sonra gözlerini kapatır ve ilginç bir şekilde her attığını vurmaya başlar. Yani hedefi hep tam 12'den vurmaya başlar. Sonra da tabii karısına eğilir, bükülür, iltifatlar, teşekkürler falan. Karısı hayırdır deyince de çok teşekkür ederim canım karıcığım benim. Ne zaman gözümü kapatıp hedefin yerine seni hayal etsem iğne deliği olsun vururum. Karısından teşekkür eder. Evet, düz yazı niteliğinde ama kafiyeydi, uyaktı, dizindi, şekil şemaldi, yani bunlar düşünülmeden yazılmış bir şiir. Çeviri şiirlerden ne kadar haz etmesem de ama bu dediğim gibi biraz düz yazı niteliğinde ve denemeler şeklinde yazıldığı için daha okunulabilirdi. Ama tabii ister istemez o çevirinin etkisini de şiir olduğu için kısmen de olsa görmedik değil. Çeviri kötü değildi, iyiydi, kurtarır yani ama şöyle bir şey var. Şimdi bir şey okuyoruz, vermişiz kendimizi ki bu hani öyle mizahi bir şey de değil. Anladın mı? İçinde duygu olan bir şey. Keşke çevirmenimiz ah yerine oyu kullanmasaydı. Hani orada oy okuyunca ara ara beni ister istemez kopardı, öyle söyleyeyim. Şimdi bu anlattığım şekliyle olmuyor ama işte okumanız lazım. Garip oluyor, komik oluyor yani. Hani düz yazı şeklinde şiir dedik ya, onu da zaten ilk yapan yazarımız bu. Peki bu şiirde neler var? İşte sokaklar var, o zamanki mevcut durum var. Ara ara insana gelen o darlanmalar var, insanın kendiyle olan ya da dışarıyla olan kavgaları var. Felsefe var tabii ki de ve işte olmazsa olmaz hayatın doğal akışı var. Öyle bir şey yaptım ki diyor yazar, bir şiirden bir parçayı çıkar al, bütün kaldığı yerden devam eder. Bir şey kaybetmez. Yani bunu Yayıncıya yazdığı mektubunda söylüyor. Çok da iddialı bir cümle bence. Ve devam ediyor bu iddialarına. Diyor ki ritimsiz, uyaksız ama ezgili ruhun lirik hareketlerine, düşün kıvrım kıvrım dalgalarına, bilincin sıçrayışlarına uyum sağlayabilecek kadar yumuşak ve aynı zamanda da karşıtlıklar içeren bir şiirsel düz yazı. Şimdi normalde bu sıfatları okuyanın söylemesi lazım. Yani bu tespitleri okuyanın vermesi lazım. Yazanın yapmaması lazım. Ama tabii o zamanı düşünürsek ve bu yayıncıya yazılmış bir mektup. Tabii yani internet yok. Kendini anlatabileceği, eserini anlatabileceği bir mecra yok. Mecburen biraz süsleme olacak. İşin içinde biraz ticaret de var. Hani oradan kurtaralım. Megalomanlık ya da kendini beğenmişlik, kendini anlatmışlık demeyelim. Oraya yoralım yazarın bu halini. Evet, 50 kısa şiir, hikaye, deneme, artık adına ne dersen, yani çok mu iyi değil, kötü mü o da değil. Okunur mu? Ben okuduğum için pişman değilim. Hani iyi ki tanımışım, iyi ki okumuşum diyemem ama hani yoluma çıktığı için de memnunum. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.